Bugün gazetelerde de var. Aslında dün ortaya atıldı, iddia edildi. Fahriye Evcen'le Burak Özçivit'in 4 yıllık evliliğinin gizlice bittiği konuşuldu. İlk ağızdan dinledik. Bakın Fahriye Evcen neler söylüyor.
Pazar kahvaltısı oldu bugün, sosyal medyada çok konuşuldu.
Evet, aynen.
Haberler de çıkmıştı bugün, hemen yalanlama geldi fotoğraflar.
Hı. Çünkü öyle bir şey yok. Yalanlama değil açıkçası. Öyle can sıkıntısından yapılan haberler diye düşünüyorum. Öyle bir şey yok yani. Bir doğruluğu da yok.
Neden çıkmış oluyor böyle bir haber peki?
Hiçbir fikrim yok, bilmiyorum. Can sıkıntısı herhalde.
Böyle bir ihtimal de olmayan bir
İddiaya göre efendim kriz Fahriye Evcen'in setlere dönme isteğiyle başlıyor. Burak Özçivit sen Karan'la ilgilen, benim şu an dizide çok iyi gidiyor. Sen evde çocukla ilgilen diyor ve bunun üzerine yine iddiaya göre bir gerginlik yaşanıyor ve iş boşanma noktasına kadar gidiyor. Dün <clears throat> ne tesadüftür ki Fahriye Evcen'in dizisinin yayınlandığı gün boşanma haberleri çıkıyor ve ben direkt aklıma şu geldi. Eskiden şöyle taktikler vardı ünlüler dünyasında.
Bilir.
Bir ünlü şarkı çıkaracağı zaman, albüm çıkaracağı zaman ya da yeni dizisi yayınlanacağı zaman hiç yoktan bir skandal iddiayı gündeme getirtirlerdi onun çevresinden insanlar ki konuşulsun, bahsedilsin falan, biraz köpürtülsün iş diye.
Hı hı.
Yani şimdi onlar öyle tipler de değil. Niye böyle bir şey yapsınlar ki?
Fahriye'nin böyle bir şeye ihtiyacı mı var?
Ama çok
Yani
Yeni dizisi mi başladı?
tesadüf. Dün yeni dizisi başladı.
yeni dizisi başladı.
E olmuş işte, anlaşmışlar.
Tarihi dizisi başladı.
Hani kavga ediyorlardı dizi için.
İşte öncesinde kavga ettikten sonra da ayrılmışlar.
Hı.
İddia o.
Yani zaten bazı haberlerin içinde iddialar, söylentiler, dedikodular da yer alır. Sen onu bir gözden geçirirsin ya. Şöyle bir baktığında böyle bakıcı krizinden dolayı bu 4 yıllık birbirlerine aşık çiftin ayrılması, boşanması çok da inandırıcı gelmedi açıkçası. Oturduğu zemin şey değil, böyle kuvvetli değil.
Yok.
Hani şöyle bir şey olur, bu günler öncesinden biraz kulağımıza gelir, bir iddialar ortaya atılır. İddia da çok güçlüdür. Azıcık uzucuk kanıtlarına rastlarsınız ama öyle bir durum da yok. Bir bakıcı krizi yüzünden gizlice boşanmaları falan biraz senaryo geldi.
Bir de bana bilmiyorum şimdi Fahriye'yi de Burak'ı da tanıyoruz. İkisi de işini yapıyor.
Ya öyle.
İkisi de güzel paralar kazanıyor. İkisi de çalışmayı ve para kazanmayı seviyorlar ve onlara yakın bir arkadaşımızdan da öğrendik geçen gün Müge ile beraber. Kasaları da ortakmış, hesaplar da ortakmış. Şimdi reklamlardan geliyor, dizilerden bölüm başına dünyanın parasını kazanıyorlar.
Niye bozsun bunu?
Niye bozsunlar ki bu büyüyü?
Bir dadı krizi yüzünden.
Evet.
Bozulunca ne oluyor ki?
Ha? Ne?
Bozulunca ne oluyor?
Şu an her şey çok güzel gidiyor. Bir marka yarattılar.
Hayır, mesela bozulma noktasına geldi. Ne oluyor ki bozulunca?
Ayrı, kasalar ayrılıyor. <laughs>
Kasa dolu zaten.
Hayatlar ayrılıyor, evler ayrılıyor.
Evler ayrılıyor. Büyü gidiyor onların üzerindeki sihir gidiyor.
Bozuluyor. İş bozuluyor.
Siz şey sanıyor musunuz oyuncular? Çok az, o bir tek şey vardı.
Nevrez ne
Kim?
bir tiyatrocu çift bir tek bunun başını biliyor.
Nevra
Nevra Metin Serezli.
Nevra Serezli ve Metin Serezli.
Serezli.
Siz tanıyor musunuz bu çift hariç?
Aa, nasıl? Ha, giden karı koca oyuncu olarak evliliği sürdürebilen başka bir çift var mı diyorsun?
Tiyatrocu, oyuncu ha.
Tabii ki.
Sonuna kadar yok.
Şimdi düşünüyorum.
Sürdürüyorlar. Hülya Koçyiğit, Selim Soydan var. Selim Soydan da dönemin futbol yıldızı Hülya Koçyiğit zaten
Hayır, oyuncu,
Ama o iki oyuncu diyor.
İki
oyuncu.
İki oyuncu.
oyuncu istiyor.
Tiyatro ve oyuncu. Yani alkışlanan.
Mehmet Aslantuğ, Arzum Onan var.
Arzum Onan.
Arzum Onan yapmıyor ki.
Ama yaptı bir dönem.
Yaptı.
Halit Ergenç, Bergüzar
Ama bak
Bergüzar Korel var.
Korel var.
Onlar da sıkıntılı.
hiç yapmıyor. Arzum bir tek reklam çekiyor.
Ama Bergüzar Korel'le Halit Ergenç arasında da şöyle bir anlaşma var. Halit Ergenç setlere dönüyorsa Bergüzar Korel çocuklarla ilgileniyor. Bergüzar sete dönüyorsa Halit evde. Hiç o dönem proje kabul etmiyor.
Şimdi Halit'le Bergüzar Korel benim gözümde huyları suyları tam birbirlerine göre insanlar.
Böyle bir denge oluşturmuşlar.
Evet.
İki dik değil onlar.
Burada bir iki dik mi görüyorsun?
Burada iki dik görüyorum ben. Evet.
Nasıl dikten kasıt böyle bir
Yani iki büyük ego görüyorsun.
Evet.
Ha.
Çalıştıkları setlerden de duydum. Felaket kaprislilermiş.
Burak'ın
Şimdi
İkisi ayrı ayrı. Evet öyle.
setinden haberler geliyor.
Halit Ergenç dediğin adam artık şey kalitesinde Tom Hanks gibi gittiği setlerde günaydın, merhaba falan yani. Bergüzar Korel zaten hanımlığıyla.
Evet.
Bu ikisi genç geliyor bunlara göre bana, yanlış anlamayın.
Evet.
Biraz gençken hayata atıldılar, hırslılar, büyüyecekler, biraz gençler daha.
Ama sen şu konuda
Büyüdüklerin inşallah büyüyene kadar, şimdi bu tip çiftler evet böyle 40 küsürlü yaşlara gelene kadar ayrılmazsa ayrılmıyor zaten.
Birlikte olurlar diyorsun.
doğru.
Evet.
Ama gençliğin verdiği, o egonun verdiği şeyler çocuksu yapıyor.
Şu konuda
Evde bir ego kavgası olabilir diyorsun.
Var belli.
Hatta şöyle bir şeye de bakalım mı? Şimdi ikisinin de dizisi yayınlandığı zaman <laughs> hangisinin reytingi yüksek gelecek? O da bu çifti etkileyebilir mi?
Fahriye'nin dizisi dün yayınlandı.
Gelir bugün.
Yorumlara baktım sosyal medyada. Çok övenler var, beğenmeyenler de var. Özellikle de ben yorumlarda neye takıldım? Fahriye Evcen'in bir dönem dizisinde rol alıp da abartılı makyaj yapması, abartılı aksesuarlar kullanmasına insanlar takılmışlar.
Ha. İşte ona takıldık ya.
Ben de hiç izlemedim.
Adapte olamadık diyenler var.
Görseydim bakardım.
Yani
Getiririz birazdan fotoğraf
Ha, bir bak.
o kadar güzel bir kadın ki Fahriye hep yer aldığı projelerde güzelliği ön plana geçiyor.
karesini ama.
Güzellik döndü sete. Hani oyunculuk dönmüş bu fotoğrafta.
Bence ben birazcık biliyorsunuz <clears throat> güzelden anlarım.
Bak bu tarafa bak.
Fahriye Evcen'in burnu yanlış yapılmış.
Evet.
Düzeltilmesi lazım. Bana göre hem estetik, estetik tabii.
Burnu estetik miydi?
Şimdi ben
Bir eski fotoğrafını getirelim, ben hatırlamadım burnu estetik miydi?
bunu tamamen artık ben de bir magazin programı sunduğum için
Hı hı.
Evet.
yani işimiz bu diye yapıyorum. Yoksa kızlar bizden küçük abla derler yani.
Rencide etmek için değil. Böyle mandalla sıkıştırılmış gibi böyle. Bak bir yakına gelsin göstereyim. Sonra onunkini getirin herhangi bir fotoğraf.
Ben bilmiyorum.
Nerede o kamera?
Fahriye'yi çok beğeniyorum. Çok güzel bir kız.
Evet.
Aşkım bak etli kalmış kenarları burnunun, gördün mü?
Kızı etkileme şimdi, gidecek bıçak altına yatacak.
Peki çok etkilenir.
Ama yanlış anlama, ben güzellik hastası bir kadınım. Yani kendim de çok dikkat ettim bu yaşa kadar. Estetik yaptırmadım, yanlış bir şey yapmadım. Yani yüz hatlarıma çok dikkat ederim.
Tuğba peki bir
Şimdi Fahriye
Yaprak dökümü halleri.
tarihi ve dönem dizisi için Fahriye'nin makyajını, Fahriye Evcen'in makyajını abartılı buldun mu sen de?
Doğal.
nerede?
Bu yaprak dökümü halleri. Biraz evvel geldi ekrana.
Bak yaprak dökümünde burnu gene biraz daha kendi burnu galiba. Yani bu kızın burnunun çok güzel kadın denmesi için bence bir kere doğal olması lazım. Fahriye Evcen doğal olmadığı için benim için güzel kadın statüsüne giremez. Doğal kadın güzeldir. Ömür boyu 44 olacak, 55 olacak hani derler ya, of ne güzel. Bir kere ellenmiş insanlara güzel demeyin. Böyle olup da bir yapılıyor, bebek gibi oluyor. Şimdi bu güzel mi? Böyle ama yapılmış böyle şehla bakıyor burnu yapılınca, güzelleşiyor. Yani şimdi buna güzel mi diyeceğiz? O zaman biz niye doğduk böyle eli ayağı düzgün? Anamızdan babamızdan.
Her kadın güzeldir.
Evet.
Hayır yani
Her kadın güzeldir diyelim.
Bazen de, bazen de.
şimdi yanlış anlamayın. Ben en üst seviyeden bahsediyorum. Hatların boncuk gibi olmasından. Yani ben kendimi övmek için değil. Ben zaten biliyorum ne kadar iyi bir yüz hattına sahip olduğumu.
Sen güzel bir kadın.
Evet.
Ve dokunuşlar olmadan güzellik olacak ve iyi bir yaşa kadar o gidecek. Ve mesela Monica Bellucci 60 yaşına geldi, hala çok güzel.
Çok güzel.
Dokundurtmuyor yüzüne. Evet.
Angelina Jolie elletti, bir garip oldu, öyle bir şey oldu. Bir de çok zayıfladı, bozdu kendini. Yani güzel kalan ve gençliğinden beri doğal olan kadınlara güzel değil. Herkes
Fahriye bak,
Kaç kişi, kaç
güzel artık hayatım.
Fahriye'nin yüzünde gözünde çok oynama yok aslında.
kişi?
İki çene yapılıyor. İyi de bu kaç yaşında?
Kaç kişi?
20 yaşındaki hali.
Burada 20'li yaşlarda yüzünde de ergenlik şişliği var, suratında da.
Evet.
Ya o güzel zaten, kötü bir şey değil ki şişlik. Onu yapalım diye kolajenler biliyorsun yükleniyor kremlere.
Neler neler yapılıyor. Doğru.
Kaç kişi doğal kaldı bu şeyde, sektörde?
Valla şu an doğal kimse onu konuşun, onu diyorum.
Evet.
Mesela kim varsa ona güzel değil.
Kim?
Ben bu konuda ciddiyim.
Kim var?
Çok az doğal var biliyor musun?
Bakın, bakın
Evet.
Beren Saat doğal kaldı.
bir estetikçiye gidip burayı yaptırıp, burayı yaptırıp, burayı yaptırıp aşırı güzel oluyorsun.
Beren Saat.
Yani bu kadar basit bu iş. Şimdi Fahriye'de o kadar işlem var mı bilmiyorum ama burnu ellenmiş ve yanlış hala. Düzeltilmesi lazım. Kenarları etli. Etli ve böyle mandalla sıkıştırılmış gibi burada iki nokta iz var.